Rahim kanseri genellikle 40 yaşından sonra görülür. Çoğunlukla da menopoz sonrası görülür. 40 yaşından önce son derece nadirdir. En önemli belirtisi düzensiz vajinal kanamadır. 40 ila 50'li yaşlarda adet gören hanımlarda adet kanamalarının fazla olması, ara kanamalarının olması bu kanserin bir belirtisi olabilir. Bunun dışında menopozdan sonra ise adet görmemesi gereken zamanda görülen adet kanamaları veya benzeri kanamalar mutlaka ciddiye alınmalıdır. Böyle bir kanama şikayeti olan hastaların mutlaka doktora başvurmaları ve rahim içinden biyopsi alınması gerekir. Genellikle bu alınan biyopsilerin %20'sinde altında ciddi bir lezyon, bir kalınlaşma, kanser öncesi lezyon veya kanser çıkabilir. Postmenopozal kanaması olan her kadının mutlaka biyopsi yaptırması gerekir. Bunun haricinde de ailesel hikaye önemlidir. Bunun dışında özellikle şişman hastalar, diyabetik hastalar, hipertansiyonu olan hastalar rahim kanseri açısından daha yüksek risk grubuna sahiptirler ve bunlardaki normal jinekolojik muayenelerde rahim içi kalınlığının özellikle 5 mm, özellikle 10 mm'nin üstünde olduğu durumlarda kanamaları olmasa dahi mutlaka biyopsiyle değerlendirmeleri gerekir.